Ya. Tamam, inebilirsin. Evet, gidebilirsin hadi. Geldik sonunda eve. Evet. Gidelim eve. Çok yorucu bir yolculuktu. Bu ilk yaptığım robot çok iyiydi. Yeni robot yapmayı yapmayı düşünüyorum. Şu yerime ineyim. İşte burası. Kat. Allah. Evet. Ee, attım. Burası. Şimdi buradan çıkalım. Evet. Oğlum benim şimdi ne arıyorsun sen? Bu ben yokken de doğru düzgün. Jarvis. Efendim efendim. Bizim eşyalar neredeydi? Gizli yerinizdeydi. De gizli depodaydı. He tamamdır, hatırlıyorum herhalde. O kadar da değil zaten. Bu tarafta mıydı? Yok, bu, bu daha yapmadım, burayı bozuk. Burası daha tam yapılmadı. Koş koş koş. Gizli depo, gizli depo. Yeni zırhımız için şunları indir. Bunu indir. Of, açıldı. Ama evet, bunlardan ver. Bunlardan birinde Bunlardan birinde aha, burada bize bundan ve demir gerekiyordu galiba. Koş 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 koş.
Buldunuz mu efendim? Buldum buldum Jarvis. Şimdi sana şu önüme atacağım şeyleri o zırha dönüştürebilir misin? Bir saate dön, e, yarım saate dönüştürürüm efendim. İyi tamam, sen yap, benim de işlerim var zaten. Hemen geliyorum, yemek yiyip yiyelim. Of, kaç gündür açım zaten. Gidip buradan yemek hemen alayım. Yemeğimi alayım. Burgerim hazır bakalım. Bakalım Jarvis hazırlamış mı? Aradan yaklaşık yarım saat geçti. Sonuç olarak. Evet Jarvis. Bunlar niye burada? Evet efendim, ayarladım. Siz direkt oradan yapın. Nasıl? Efendim o demirleri envanterinizden düzeltin. Ha, şöyle yap diyor bize Jarvis. Tamam, şimdi yapacağım olacak mı? Olması gerekiyor efendim. Ne bu ne? Titanyum mu eksik? Jarvis niye söylemiyor? Unutmuştum efendim. Çok özür dilerim. Neyse boşver. Bir şey olmaz. Zırhı da bir yapamadık. Çok uğraşacağız ya. Neyse. Başka bir şey lazım değildi. Şimdi burayı da örtelim. Açık unutmuştuk zaten. Koşalım hemencecik, Jarvis ayarlasın parçaları. Jarvis. Efendim efendim. Getirdim. otuz iki tane yeter mi? Yeterli efendim. Evet. İlk prototip zırhımız hazır.
Şu burgerimizi de yiyelim. Ondan sonra başlarız zaten. Evet Jarvis. Çok güzel olmuş. Şimdi zırhımı giyiyorum. Jarvis, bir yeri yakarsam hemen söndür, tamam mı? Dikkatli ol ya. Bak. Arabalarıma zarar gelebilir. Burada arabalarım var. Şimdi, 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 şimdi. İlk önce uç. Gel, gel. Lan bana sıkma geri zekalı. Bana sıktı köpeğim o. Gidip. Heh. Neyse şimdi bir. Şimdi bunu dış şeylerini hazırlayalım. Jarvis yenile bez. Heh, Jarvis verdin mi zırh arkası? Hemen buraya koyalım zırhımızı. İlk önce çıkaralım zırhı. Hemen buraya koyalım. Şöyle bakayım. Tamam zaten bak bacaklarına bir eklenti yaparız. Uçması için. Ark reaktörün yanlarını kapatırız. Vücudunun şu kabloları korumaya falan alırız Jarvis. Bu çok mantıklı efendim. Evet. Tamam. Hemen çalışmaları şöyle başlayalım. Bakalım. Jarvis, bunu mu yapmamız gerekiyor? Evet efendim. Bak şimdi. Tamam Jarvis, sen bu demir parçaları ayarla, tamam mı? Tamam efendim. Ben de yapmaya gidiyorum, hadi Jarvis. Uykum geldi zaten. Çok uykum geldi. Gidip hemen bir yatayım.
Ya bu merdivenlerde. Burada var mı? Aa, işte burası benim bilorda yerim. Şimdi işim varsa bazı zaten. Gidip uyuyayım şimdi, oynamayalım. Hı. Şunu bir indirelim. Bir de açalım. Paramız mı yok? Burayı da ayarlamamışsın da. Aa, boks yerine bayağıdır gelmiyor. Neyse. Yatak nerede ya? Yatağı bulamıyorum. İşte yatağın yerini değiştirmeyecek. <laughs> Yatak. Of. Uyuyayım biraz. Sabah olmuş. Jarvis büyük ihtimalle ayarlamıştır. Elim, şöyle elimizi yüzümüzü yıkayalım. Hemen buradan. Çeşme kırıldı lan. Neyse. Buradan direkt yıkayıverelim.
Ne güzel. Tamam. Büyük ihtimalle zırhımız olmuştur. Bir aşağı inelim. Şurada hop. Ah, bacağım çok acıdı. Neyse bir şey olmaz. Bir buradan. Jarvis, efendim efendim. Oluşturdun mu parçaları? Evet efendim, hepsi hazır. Bir tek demir parçaları eklemeniz lazım. Tamamdır. Şuradan birazcık parça yapayım. Şimdi bu zırhı alalım. Sen dur burada. Ben takıyorum. Ve hazır yeni zırhımız. Direkt buraya koyayım. Evet. Çok iyi. Kahvaltımı yapmadım. Kahvaltımı yapıyorum. Tamam Jarvis. Tamam efendim. Su içeyim. Mutfağa gidip. Bir de yemeklerimi alayım hemen. Günlerde de hamburger çok hoşuma gidiyor. Yanına da bir biftek aldım. Oturup yiyelim. Cam bardağı. At buraya. Dursun. Evet, ilk uçuş testini yapalım. Evet, Jarvis. Buraya koyalım Jarvis'cim. Jarvis tam kontrol var değil mi? Var efendim. Giyelim. Şöyle. Jarvis.
Jarvis şurayı düzeltti. Tamam mı Jarvis? Şu araba yeri yapma yerimde. Şimdi arabalar. Şimdi tam kontrolü. Tamam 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 tamam. Jarvis burayı niye veriyor? Efendim dağda olduğunuz için zırhta hata veriyor. Ama Jarvis şimdi ben bunu nasıl kullanacağım böyle? Hay Allah alem. Neyse bir şey olmaz herhalde değil mi? Bir şey olmaz ya. Uç bir şey olmaz. Bir şeyler oluyor Jarvis. Jarvis efendim galiba dondu zırh. Jarvis. Jarvis. İyi misin? Of, çok ağır bu zırh. Zırh dondu. Ya. Tamam düzeldi. Kafam karıştı. Kafam gitti. Allah. Kafamda bir ağrı var. Koş.
Zırh erir mi acaba sıcakta? Neyse direkt ofise gidelim biz. Ofise gidiyoruz. Jarvis bu zırh niye döndü? Çıkart şu zırhı. Koy şuraya. Niye dondu Jarvis? Bilmiyorum efendim. Bu zırh galiba biraz hassas oldu. Hassas mı oldu? Çok yükselemiyorum yani. Neyse. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum ve bu videonun da sonuna geliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani şu an şarjım elli idi, yirmiye düştü arkadaşlar. Video dışı çok uğraştırıcı oluyor. Ama kanalıma abone olup like atarsanız bunlara değer. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.